Nasıl yaygın olduğu ile ilgili çok çarpıtıcı bir örnek de meslektaşımız Sinan Aygül, Bitlis'te, yani aynı zamanda Gazeteciler Cemiyeti Başkanı. Kendisi çok özverili haberler yazıyor. Yani gerçekleri taşra'daki bir gazetecinin yazması çok daha zor. Ve hatırlayacaksınız, şu görüntülerden hatırlayacaksınız. Bu saldıran kişi belediye başkanı, Tatvan Belediye Başkanı Mehmet Emin Geylani'nin koruması. Bakın bu şekilde bir gazeteciye saldırıldı.
Öldürmeye teşebbüs ediyor.
Evet ve bakın gelenleri de uzaklaştıran kim biliyor musunuz? Bak belinde silah da göreceksiniz, bu polis. Polis de bu suça, bu teröre, gazetecinin böyle darp edilmesine karşı çıkan çevredekileri bu şekilde uzaklaştı ve bizim meslektaşımız sadece gerçekleri yazdığı için, sadece gerçekleri yazdığı için dakikalar boyunca böyle dövüldü. Ve ne oldu biliyor musunuz? Bu polis koruması ve normal koruma hakkında kasten yaralamadan dava açıldı ve ceza istendi. Ve onlara istenen cezadan daha fazlası bu şiddet gören gazeteciye istendi. Neden biliyor musunuz?
Hakaret.
Hakaret ettiği için.
Hakaret ettik.
Ve yargılanıyor. Ve dedi ki bakın bugün bir açıklama yaptı. Haberinde yazdı. Onun haberi zaten. Eğer ceza alırsa daha önceki haberlerden çıkıyor. O kadar güzel haberler yaptı. Kızılay etlerini nasıl AKP...
Onu söyleyelim. Sinan Aygül aynı zamanda yolsuzlukların peşine düşen, tamamen bunları yazan bir gazeteci yani.
Yok. Aynen ya, Kızılay'ın etlerini AKP milletvekilinin otelinde olduğunu görüntüledi. Bununla ilgili tehditler aldı. Ve bunlarla ilgili yazdıkları ile ilgili yargılandığı için denetimli serbestlik hakkı da elinden alındığı için kendisi bu hakaret davasında ceza alırsa kapalı cezaevinde yatacak ve ona saldıran bu biraz önceki görüntülerde bu vahşeti yapan zorbalar var ya, o zorbalardan daha fazla cezaevinde kalacak arkadaşlar. İşte böyle bir şiddet ülkesi burası, böyle bir adaletsizlik ülkesi.
Sonra da hiç kimse işte futbol sahada olan şiddeti kınamasın. Bu sarmalı siz yarattınız.
Aynen. Bunu da kınamadılar.
Şimdi Çağdaş'a gideceğiz.